Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları 872. Gece. Hükümdarım, yaşlı tüccarın karısı, kızım Ali Nurettin'e şu oda dolusu altın verseler yine de satmaz seni. Sen ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Belki Mısır'dan babasının yanından birileri gelmiştir. Onların kaldığı anda beraber oturuyorlardır. Ya çok yüksek mevkiden insanlar oldukları için ya da evine getiremeyeceği kadar düşük mevkili insanlar oldukları için buraya getirmemiştir. Ya da senden haberdar olsun istememiştir. Onun için onların yanında gecelemeye karar vermiştir. Yarın sabah sağ salim gelir sana inşallah. Sen hiç sıkma canını. Kesin bu söylediğim sebepten ötürü gelmemiştir bu gece. Haydi bu gece ben senin yanında kalayım. Efendin gelinceye kadar demiş. Ve bütün gece cariyenin yanında kalıp onu rahatlatmaya çalışmış. Ertesi sabah Meryem efendisinin ardında Frenk ve tüccarlar olduğu halde sokağa girdiğini görmüş. Onları görür görmez rengi kaçmış, bacakları titremiş. Adeta dalgalı bir denizin ortasında kalmış bir gemiye dönmüş. Onun bu halini gören yaşlı tüccarın karısı, aman kızım ne oldu? Rengin kaçtı, halin değişti birdenbire. Cariye, ah hanımefendiciğim, benim yüreğim doğru hissetmiş ayrılığın geldiğini demiş ve şu şiirleri okumuş. Ayrılığa bırakmayın beni, tadı pek acıdır. Güneş batarken ayrılıktan sararır, doğarken vuslattan beyazlaşır. Sonra öyle şiddetli ağlamış ki ondan ötesi yoktur. Artık ayrılığın iyice yaklaştığını anlamış ve yaşlı tüccarın karısına dönüp, hanımefendiciğim ben size dememiş miydim? Bu gece efendimi oyuna getirip beni sattırmalarından korkuyorum diye. İşte bak şu gördüğün Frank oyuna getirmiş onu. Uyarmıştım efendim ona karşı. Ama demek ki kaderde yazılınca uyarmak falan fayda etmiyor. İşte gördün, dediklerimiz doğru çıktı demiş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.